Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir şey göstereceğim. Bildiğiniz üzere birkaç zaman önce bildiğiniz üzere Minecraft 15 ve 41B versiyonu gelmişti. Ve bakacağız bu bölümümüzde biz bu versiyonda nelerin geldiğine bakacağız. Bu map'te size göstereceğim işte ne geldi ne gitti. Bunu da size göstereyim. Ben bunu size Clash of Clans haritasında göstereceğim. Da ama o da işte olabilmek var. Onun için kendi haritamda göstereceğim. 15 ve 41B versiyonunda söylenene göre güzel şeyler gelmiş. En güzel şey ise onu da göreceksiniz. Çok güzel. Benim de hoşuma gitti. Her neyse ama bazı şeyleri sizlerle birlikte deneyeceğiz. Mesela ne blok gelmiş falan. Game Mode 1'e geçelim. Bu hemen niye tükürdüğünü göreceksiniz. Her neyse geçelim. Bizde var mı? Ha, yok. O zaman güzel. Şimdi bakalım yeni neler gelmiş. Yeni nesil. Aa, purple black black. Ne purple? Purple pillar. Arkadaşlar demin F11'e basıp çekmişim. Yani full ekran. Baktım sonra menüsünde kalmış oyunun. Onun için yeniden çekiyorum. Yoksa Clash of Clans. Bu yine yanlış koydum ya. Bunu oyunuzu neden böyle oluyor bütün bloklarda ya. Bu ve blok olarak bunlar gelmiş. Bunlar da işte bu doluyor şeyi. Bu da mıydı? Ha, buradaydı. İşte bunlardan yapıyorsunuz. Her neyse. Blok olarak bunlar gelmiş. Sonra dekorasyona geçersek bakalım burada neler varmış. Balcık bloğu vardı ya da bunlar koymak olmuyor arkadaşlar. Onun için göstermeyeceğim. Arkadaşlar belki bunu biliyorsunuz da flamayı sohbetini biliyorsunuzdur belki de. Yani şeyini. Ama bazıları bilmiyordur diye yine göstereceğim onlara. Aslında demin gösterdim onlara hepsini. Arkadaşlar artık flamalara böyle desenler verilebiliyor. Eskiden de oluyordu ama biz artık yeni öğrenince problem oluyor. Bunu alalım. Böyle yapıp bunu sonra buraya koyup etrafı mesela böyle yeşil renkli yapabiliyorsunuz. Mesela işte böyle bir renkli karşınıza çıkar bu. Böyle işte. Balçık bloğu var.
Her neyse, iğrenç lava. Sonra Android var. Çok güzel ışık veriyor hatta artık. Böyle black hatası var. Hala. Ayarlarda da biraz şey azalmış şimdilik. Ha, kaynak paketi önemli. Nova Skin of. Ha, o da şey. Sonra Dragon Head. Oha, hayvan boyda lan bu. Öyle şeyler gelmiş, Dragon Head'ler takabiliyoruz zaten. Arkadaşlar sonra dekorasyon geçti. Kızıl taşta yeni bir şey yok. Aynı. Ulaşımda artık Bird Boot falan var ve değişti. Artık mesela işte böyle. Mesela yaptık. Artık A değil tuşlara kullanabiliyoruz. Aynen böyle. Mesela ama şey oynarken hiç iyi değil. Çünkü hiç işe yaramayacak bir şey. Ama arkadaşlar eskisi gibi artık yapılmıyor bot. Botu yapıyorsunuz ve onun ortasında kalan boşluğa şey koyuyorsunuz. Ve artık küvek koyuyorsunuz. Bir tane tahta olması lazım. Sonra bunu en sona saklayacağım. Çünkü bu en güzel olan. Burada büyük de bir şey yok. Dökülme. Burada artık beetroot soup var. Bu var. Bunu yapamıyorum. Her de su şey gibidir. Saat de arkadaşlar nasıl kullanılıyor ya? Bilmiyorum. Her neyse. Eşya yeni bir şey yok. Saldırıda artık shield diye bir şey var. Nasıl kullanıyorsunuz onu da göstereyim. Artık yeni nokta var. Mesela artık bizim de bir okumuz. Aa, artık var bakın. Artık buradan yenilik büyünüyor. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum ya. Çok ilginç şeyler. Her neyse bunu atalım. Sonra shield diye bir şey gelmiş. Artık bundan sonra kendinizi koruyabileceksiniz. Böyle işte. Ha, sağa bastığınızda vuracaksınız, sonra sağa savaşacaksınız. Sağa, aha, mesela okçu vuruyor ve koruyacaksınız kendinizi. Her neyse sonra bunu alalım. Sonra bu bize izin vermeyecek çünkü. Yani sonra olacak bize. Burada yeni bir şey yok. Burada sadece bunlar böyle bir tut. Ay. Hadi arkadaşlar ayağım sakat sakat çekiyorum. Yani onda bir like patlaması bekliyorum. Her neyse şimdi en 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 önemlisine gelelim. Bundan sonra 15 ve 41 B'de uçabiliyoruz. Yani nasıl? Gördüğünüz gibi arkamda bir kanat var. Bu Elytra isimli bir item. Bu ne craft edilebiliyor ne de ki rengi değişebiliyor. Sadece bunu chest'lerde bulabiliyoruz. Chest'lerde işte her de Ender şeyde End'de, Nether'da falan veya böyle yerlerde de olabilir. Çöl tapınaklarında falan. Orada olabilir. Bunun yapımı yok. Ama ne işe yaradığını görmek istiyorsanız göstereyim. Mesela diyelim ki Hatta demin bir tane yer bulmuştum ya. Mesela bakın bakın, hoppa. Artık görüyorsunuz mu? Wow, lan hiçbir şey basmıyorum, uçuyor ha. Aslında tabii sonra yeniden gidebiliyorsunuz. Her neyse. Mesela burada demin bir yer bulmuştum ben ya. Güzel olsun bir deneme için. Her neyse ya. Galiba burası mıydı? Neredeydi? Ha, hatta bu da bir ucundan durarım. Mesela diyelim ki şimdi bu böyle mi yazılıyordu? Bilmiyorum ki. Yok. Diyor ki help yazın. Anam. Test ve blok biraz evrimi geçen oldu. Bu ne getir? Test for block yazalım. Her neyse ya da alabiliriz zaten sonra. Her neyse. Hatta böyle bir tane. Hatta bir dakika. Bunu şöyle. Pardon, aha. Bunu böyle bir tane atalım. Mesela diyelim ki game mode 1 0. Aha. Bu yok üstünüzde ve böyle bir yerdesiniz. Ve iniş de yok diyelim. Böyle atlarsanız işte canınız falan, hatta ölüyorsunuz. Ama hatta böyle atmışım, güzel. Ama bununla düşerseniz, bu da değdiği için öyle oldu. <laughs> Hatta uçmak değil de yani ki düşerken yavaş düşebiliyorsunuz ve bu da sizin canınızın gitmemesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Değil mi? 15 dakika oldu. Neden şimdi 8 dakika oldu ki? Her neyse. Böyle şeyler. Hatta bunu böyle bir yerde deneyeceğim. Bunu yine <coughs> bir yapacağım. Arkadaşlar galiba Cape'ı nasıl diyorsunuz ya, onu bana yazın mutlaka. Çünkü çok istiyorum Cape. Mesela böyle bir yerdesiniz. Böyle diyelim, dağdan çıktınız. Ben niye böyle konuşuyorum artık? <sighs> Diyelim ki böyle bir spawn point çekelim. Diyelim ki hangi Hem de bunun game modesi de diyelim sıfırdı. Düştünüz, öldünüz. Bu zaten garanti. Ama bunu alıp koşup sonra kendinizi sallasanız hatta böyle uçup bir defa evinizin kapısına kadar gidebilirsiniz. Hatta bakırsanız Enderman skin. Hatta evinizin kapısı böyle olmasa yapabilirsiniz. Ama fazla üstünüze taşımayın, güvenli değil. Tak diyebilirsiniz. Ben bunu çıkartmak istiyorum, şey yapayım. Bunu giyindiğiniz zaman ama chestplate galiba giyinemiyorsunuz. Arkadaşlar bir seri başlamayı düşünüyorum artık. Bu da varmış ya. Ben bunu neden hızlı yazdım böyle oluyor? Her neyse. Bir seri başlamayı düşünüyorum. Survival. Arkadaşım ayrı herhalde olur. Herhalde ben yalnız ayrı. Her neyse. Diyorum ki burada mı oynayalım? Yoksa yeni bir dünya atıp ayrı bir yere gidelim ama bu da işte bir şey gösterirken falan burada mı oynayalım? Allah'ım böylesine bak. Bu da açılmaz değil mi? Ha, bu açıldı. O açılmıyor. Bu da tamam. Her neyse. Yapalım böyle bir şey. Bence güzel olur. Mesela Creative'desiniz, böyle giyiyorsunuz. He. Birden bir game mode yazdım, yanlışlıkla çıktım. En son sanıyorum ki spawn point yazmışım. Bana bastım, öldüm. Ama 8 olduğu için böyle tutacaksınız ama ölmeyeceksiniz. Ama arkadaşlar bu da aynen böyle, hatta numunesini bile göstereceğim. Bunu giydik. Böyle kaldı bende. Enderman. Allah. Ölmeyeceğim. Benim değil mi? Ölmeyeceğim. Sıvayıp gitse de gelmeyeceğim. Hatta böyle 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 hoppa girdiniz. Her neyse işte böyle. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. İstiyor musunuz burada devam edelim yoksa map mi oynayalım? Yani nasıl map? Böyle map. At kafası. Çok mantıklı oldu tabi. Filan böyle söyleyince işte böyle map ama ben böyle map'e de hiç iyi değilim. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Görüyorsunuz yani yol neden yaptık. Her neyse arkadaşlar, bugün ya da yarın da falan, yani yakın bir zamanda Survival'a başlayabiliriz. Bunu söyleyeyim. Ben PC ben sanıyordum ki kötü çekiyor ama iyi çekiyormuş. Ben sanıyordum kötü çekiyordu, onun için çekmiyordum ben bu zamana kadar arkadaşlar. Yani çekiyorsa o zaman biz de şey yaparız. Bu şarkı kalbimin tek sahibine ve suyu lan.
Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Oha lan laga bak. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Oyunsuz kalmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.